Aziz vatandaşlarım, büyük Türk milleti, sevgili analar, babalar, gözlerin aydınlığı gençler, sizleri Millet Partisi adına en kalbi duygularla selamlıyorum. Cahiliye bedevileri her sene 4 ay Allah'ın buyurduğu gibi haram aylar olarak, yani mutlak hürriyet ayı olarak kabul etmişlerdi. Herkes hiçbir kınama, sınırlama olmadan konuşabilirdi. Ama iktidar ve muhalefet koltuğuna bir şekilde oturmuş olanlar bizim konuşmamızdan korkuyorlar. Onlar senenin bütün günleri, geceleri boyunca 24 saati tüm televizyonlarda boy gösteriyor, kafanı ütülüyorlar. Başkalarının konuşmalarından rahatsız oluyor. Aldatıcı hayallerini, yalanlarını sıralıyorlar. Bu adalet ve demokrasi değildir. Adaleti çiğneyenlerin hürriyeti nalıncı keseri gibi kendilerine yontanların sonu mağlubiyet, hüsran ve hazan olmuştur. Aziz vatandaşlarım, ne yazık ki Türkiye ancak askeri darbe yönetimlerinde yaşadığımız meşruiyeti anayasa açısından tartışmalı geçici bir hükümetle seçime gidiyor. Başbakan adayı ve bakan adayları mecliste hükümet programını okumadıkları gibi parlamentodan güven oyu da alamamışlardır. Kısaca demokratik tahammüllere uygun olarak Cumhurbaşkanlığı görevlendirme tezkeresini Cumhurbaşkanı'na teslim etmeli, anayasal meşruiyeti olan bir hükümet kurulması için diğer partilere de imkan vermeliydi. Ne yazık ki 7 Haziran seçimlerinin sonuçlarına göre AKP, CHP, MHP, HDP üzerlerine düşen görevi yapmamıştır. Samimi, dürüst davranmamışlardır. Basiret ve dirayet göstermemişlerdir. 7 Haziran seçimlerinde AKP'nin tek başına iktidar hayaline hayır diyen seçmenin cezalandırılmasına, AKP tarafından tehdit ve şantaj yapılmasına seyirci kalmışlardır. Sayın Başbakan adayı seçim kaybetmeleri halinde 90'lı yıllarda görülen beyaz toroslar ortaya çıkar diyerek halka gözdağı vermiştir. Milleti tehdit etmiştir. Bu keyfiliğe ve despotluğa izin verilemez. Çünkü bu millet pek çok vesayet hayalini yok etmesini bilmiştir. Terörü gözyaşı ve kan dökülmeden sona erdiririz. Huzur, barış ve kardeşliği sağlarız. Aziz vatandaşlarım, şu gerçeği hiçbir zaman aklınızdan çıkarmamalıyız. Dikkatli vatandaşlarımız hatırlayacaklardır. Başkan Bush döneminde Orta Doğu'nun, yani İslam dünyasının demokrasi adına yeniden düzenlenmesi, rejimlerinin ve sınırlarının değiştirilmesini öngören ve Sayın Erdoğan'ın da eş başkanı olduğu BOP adını alan bir Zorlu ve kanlı değişim projesi ortaya konmuştu. Bu projenin uygulanmakta olduğu Sayın Gül'e çok samimi ahbap olan Abdül dediğini duyduğumuz <clears throat> Siyahi Dışişleri Bakanı Condoleezza Rice'ın Türkiye ziyaretinde de tekrarlanmış ve Orta Doğu'da sınırların değiştirilmesi gereğinden bahsedilmiş ve Türkiye'nin dahil olduğu İslam dünyasında kanlı sınırlardan söz edilmiş ve arkasından Arap Baharı adını alan bir seri devrim gerçekleşmişti. Ve bu devrimlerde rejimler değiştirilmiş, kanlar dökülmüştü. Bilindiği gibi asimetrik savaşın aracı olan terör, devletlerin ve terör odaklarının maliyeti çok ucuz olan bir savaş biçimidir. Aziz vatandaşlarım, Türkiye'mizin bugün birinci meselesi güvenlik meselesidir. Daha dün denecek kadar yakın geçmişte 102 vatandaşımızı kaybettik. İktidarın zaafları yüzünden beslenen, kuduran terör pek çok Mehmetçiyi ve polisimizi şehit etmiş. Ülke mateme ve gözyaşına boğulmuştur. Şimdi sormak gerekiyor. 13 seneden beri iktidardasın. Düne kadar yaptıklarının felaketlere sebep olduğunu cümle alem bilirken siz teröristlerle ortak oldunuz. Milletin analar ağlamasın masalıyla anasını ağlattınız. Şimdi güya aklınız başınıza geldi, terörle savaşıyorsunuz. Size kim inanır? 102 vatandaşı kaybettiğimiz kanlı terör saldırısı ile ilgili bilgiler Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından duyurulmuş olmasına rağmen iktidarın gaflet ve beceriksizliği yüzünden adeta katliama seyirci kalınmıştır. Terörle böyle mücadele edilmez. Kayıplara tahammülümüz yoktur. Askeri birlikleri neden helikopterlerle göndermiyorsun? Kurbanlık kuzu gibi mayınlı tuzaklarla dolu yollar üzerinden gönderiyorsun. Neden teröristin elindeki silahtan daha etkili silahı vermiyorsun askere? Neden gerekli tedbirleri almıyorsun? Kaybettiğimiz her ana kuzusunun şehadetinden sen sorumlu değil misin? Ne diyor Hazret? Eğer bana 400 milletvekili verseydiniz böyle olmazdı diyor. Millete en ufak saygıları yok. Evet. Gittiğimiz bu seçim, senin 7 Haziran seçimlerinde AKP'nin tek başına iktidar hayaline son verdiğin için terbiye edilmen, baş eğmeni sağlamak hayali için yapılmaktadır. Baş eğmeyelim. Hak ve adaletten ayrılmayalım. Sadece iktidar mı? Küçüklü büyüklü iki muhalefet partisi de bir ortaklaşa hükümet kurma isteğini kulak arkasına etti. Samimiyetsizliklerini, sorumsuzluklarını ve kalitelerini ortaya koydular.
İktidar irili ufaklı muhalefet partilerinin vaatlerine gelince, vaatlerinin temel özelliği hayal mahsulü olması ve Türk milletinin köylüsünü, esnafını, işçisini, tüccarını, memurunu faiz canavarının ağzına atmaktan ibarettir. Vatandaşı faiz yükü altında borç batağına düşmüş tüm vatandaşlarımızı kurtaracağız. Tüm faiz borçlarını sileceğiz. Hiçbir vatandaşın aç, açıkta, sahipsiz kalmasına izin vermeyeceğiz. Onların hayali vaatleri esasdan mahrum ve seni yeniden banka faizine muhtaç hale getirmektir. Herkese iş, ekmek ve refahı Millet Partisi'nin yapacağı ilk iş, kırda, şehirde her vatandaşa iş, gelir ve ekmek temin etmek. En temel insan hakkı olan adalet, güvenlik ve hürriyetin lezzetini sonuna kadar tattırmaktır. Bu mübarek hedefin dayandığı ilmi gerçekleri vatandaşlarımızla paylaşmak gerekiyor. Özetle milletimizin sürdürülebilir bir refah ve mutluluğa ulaşabilmesi için şu üç temel hedefe ulaşmak gerekiyor. Bunlardan birincisi istikrarlı ekonomik büyümedir. İkincisi paylaşımda adalet ve orta direğin güçlendirilmesi, refahın yaygınlaştırılması. Üçüncüsü ise milletleşmedir. Eğer boy, soy, bölge, mezhep farklılaşması hastalığına yakalanır ve bir millet olduğumuz şuur ve idrakini yitirirsek kalkınma ve adalet sarsılır, bozulur. İktisat sosyolojisinin bize gösterdiği Lübnanlaşma hastalığına yakalanır ve bir daha da belimizi doğrultamayız. Milli ekonomi, adalet, insani ve inanç değerlerine ve milletleşme birbirini besleyen ve hayat veren değerlerdir. Etnik farklılıkları körüklemek, mezhep veya cemaat ayrılıklarını ve düşmanlıklarını, kin ve nefret duygularını beslemek yanlıştır. Millet düşmanlarının şerlerine mani olmak için bilimin gerçeklerini Kur'an'ın İslam'ı ile yürüyen, gelişen ve güçlü bir yapıya kavuşturmak şarttır. Bizim temel hedefimiz bu olmalıdır. Yalan söyleyen bizden değildir. Yalan söyleyenin dini yoktur. Emaneti eline vermezsen başına gelecek kıyameti bekle buyurmuştur kainatın öncü. Kuyruklu yalanlara inanmayalım. Oyumuzu şerre kaptırmayalım. Pişman olmayan, oylarımızı hayatımız boyunca iftihar edeceğimiz muhteşem Türkiye'nin kurtuluş harcı yapalım. Kuruluş harcı yapalım.
Aziz kardeşim, sevgili vatandaşım, analar, babalar, gençler, kendi partimize, milletin partisine oyunu ver. Millet Partisi'ni oyunla destekle. Aziz millet, bu seçimde kendine dön. Kendi partine muhteşem, muktedir, zengin, adil, Türk ve İslam dünyasının liderliğini yapacak kendi partine seçim pusulasında birinci parti olan Millet Partisi'ne oy ver. Hepinize sağlık, mutluluk diler. Millet Partisi olarak muhteşem Türkiye'de buluşmak dileğiyle saygılar sunarım.